Dakika içerisinde başlayacak.
Maltepe sahilinden yeniden herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Ben Elif Ünal. Süper Kupa maçıyla sizlerle birlikteyiz. Yanımda Zülfü Berke var. Zülfü Berke ile karşılaşmayı anlatacağız ve yorumlayacağız. Zülfü Berke, baktığın zaman keyifli bir organizasyon olduğunu ifade etmiştik. Şöyle iki takımdan da bir isimlerden bahsedeyim. Ardından gerek 19 Mayıs, gerek voleybolun anlam ve önemi, gerekse RS Otomotiv Grubu'nun yaptığı bu süreci birlikte yorumlayalım. Milli Reasürans'ta erkeklerde Mustafa Aydın ve Kubilay Bakırcı, kadınlarda ise Milli Reasürans'ta
13-8 oldu bronz madalya mücadelesi erkeklerde.
Sevgili izleyenler, Diandra Vanlıoğlu, Selen Özdamar, Gülce Uz Korkut ve Gamze Genç yer alıyor.
Kaptan yine her yeri sırılsıklam aktör der gibi tişörtünü gösteriyor bize.
Anadolu Sigorta'da ise kadınlarda Damla Yağmur Aydın, Özlem Şenkul, Yasemin Polat, Serap Bozkurt.
13-8 skor.
Anadolu Sigorta'nın erkeklerinde ise Hüseyin Genç, Tuğrul Yılmaz ve Emrah Bayram baş yer alıyor. Takımlar bu şekilde. Zülfü, baktığımız zaman ben sporun her zaman birleştirici gücüne inanırım. Ülkemizde de biz bir voleybol ülkesi miyiz? Evet, buna da inanırım. Hatta böyle organizasyonlarda da işte az önce kameralara yansıyan minikleri de gördük. Belki de onlar ilerleyen süreçte sahalarda da göreceğimiz isimler olacak. Çünkü bir teşviktir bu.
Evet.
Haliyle sen de ben de voleybolun içindeyiz.
Sayısı için geliyor bu servis.
Yer yer ben oynadım ve anlattım. Sen de anlattın.
Hep birlikte söylüyoruz. Nerede Türk Nippon Sigorta taraftarları?
Voleybol aslında insana neler kazandırır? Bunu da ifade edelim istersen. Bu maçta tek setten oynanacak, dipnotu düşeyim.
Tabii voleybolu sadece bir spor olarak görmek çok yanlış olur sevgili Elif.
Daha yüksek.
Az önce senin de söylediğin gibi birleştirici özelliği var. Özellikle miniklere, gençlere örnek olma açısından büyük bir anlam ve önemi var. Voleybol ülkesi senin de az önce söylediğin gibi gerçekten büyük başarılara imza attı milli takımımız.
Her sayı için çok üzgün.
Özellikle kadın milli takımımız tabii ki. Ve onlar da özellikle miniklere, gençlere sporu teşvik etme ve voleybola yönlendirme açısından onları büyük bir örnek olduklarını düşünüyorum.
10-14 oluyor skor.
Miniklerimizin voleybolu sevmesi ve voleybola ilgi göstermesinin çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Berkan kullanıyor servisi QNB Sigorta'da. Evet, Maloğlu Türk Nippon Sigorta.
Ve onların gelecekte de bu alanda yer almaları onlar için çok daha güzel olacaktır, çok daha verimli olacaktır. Söyleyeceklerim bu konuda bunlar.
Bakalım o bronz madalyayı getirecek olan bir sayının baskı ve stresi Türk Nippon Sigorta'da
Tabii RS Otomotiv grubunun da voleybol takım sporunu seçmesi, futbol yerine bence voleybol seçmesi de önemli. Çünkü futbolda biliyorsun her ne kadar ülkemizde kadın takımı olsa da yine de bir erkek egemenliğinin hakim olduğu bir
herhangi bir hata zinciri yaratacak mı? QNB Sigorta'nın servisinde
Evet.
branş, ama voleybolda gerek kadın gerek erkeklerde.
yoksa o bir sayıyı alıp bronz madalyanın sahibi mi olacak?
Hatta yani voleybolda kadınların biraz daha önde olduğunu bile
Evet.
Nippon Sigorta erkek takımı hep birlikte izleyip göreceğiz.
söyleyebiliriz yani rahatlıkla. Hani bu açıdan daha eşit bir spor aslında.
Serviste Berkan.
Eşitliğin daha fazla ön planda olduğu bir spor.
Geliyor Berkan'dan. Sağ değişimi.
Milli Reasürans kadınlarda şampiyondu, erkeklerde Anadolu Sigorta şampiyondu ve bir süper final karşılaşmasına çıkıyor bu iki ekip.
Skor 11-14. Top Berkan'ın ellerinde.
Tek setten oynanacak bir karşılaşma olacak. Zaten Zülfü, takımlarda oldukça yoruldular. Çünkü sabah 10 itibariyle bir mücadele söz konusu burada.
Evet. Biz de seninle beraber <laughs> sabah 10'dan beri burada maç anlatıyoruz tabii.
Evet.
Onlar da sabah 10'dan beri oynuyorlar. Hem onlar hem bizler yorulduk.
Evet, bu stresi, bu heyecanı
Evet.
Ama çok tatlı bir yorgunluk bu tabii.
bronz madalyayı kazanacak.
Çok güzel bir yorgunluk. Onlar da büyük keyif aldı. Bizler de büyük keyif aldık.
Birazdan karşılaşma başlayacak. Son ısınmalarını yapıyor taraflar. Bu ısınmaların ardından karşılaşma başlamış olacak.
Madalyanın sahibi oluyor Türk Nippon Sigorta. Kaptan öyle bir plase attı ki arkaya.
Sanırım
Tam çizginin üstüne.
Türk Nippon takımı mı kazandı diye şöyle bir sevinç yaşandı. Diğer korta da hemen baktık.
Süper kaptan omuzlarda taşınmayı hak ediyor.
Ben de bir taraftan şöyle hemen kendi sahamıza döndüm.
Tebrikler QNB Sigorta.
Son hazırlıkların ardından, son ısınmaların ardından başlayacak. Bunu ifade edelim. Maltepe sahilde 2 gün boyunca sürdü RS Otomotiv grubunun düzenlediği bu Master plaj voleybol turnuvası ve burada erkeklerde 2 grup ve 2 kort, kadınlarda ise 1 kort yer aldı. Kadınlarda 12, erkeklerde 20 takım vardı. 2 günün ardından oynanan 3 maç, toplanan puanlar devamında çeyrek final, yarı final ve final mücadelesinin ardından belirlenen şampiyonluklar ve ardından süper final karşılaşması oynanacak.
Evet, Süper Kupa birkaç dakika içinde başlayacak. Hakemlerimiz hazır. Eğer oyuncular da hazırsa yavaş yavaş
Filedeki boy büyük ihtimalle ayarlanıyor ve bunun ardından mücadele başlayacak.
Süper Kupa maçının startını vereceğiz.
Şu anda karşılaşmanın hakemleri de son kontrollerini yapıyorlar. Artık İstanbul'da güneş de batmak üzere.
Evet sevgili Elif, Gülce'nin servisiyle başlayacak mücadele.
Yavaş yavaş
Ben Milli Reasürans'ın hani çok denk geldi. Çok maçını anlattım bugün. Gülce'den çok etkili servisler izledik. Bakalım nasıl başlayacak?
karşılaşma öncesinde iki takım oyuncuları da objektiflere poz veriyorlar.
Evet, centilmenlik görüntüleri.
Karşılaşmanın hakemi görev bölgesinde bu son pozların ardından süper final oynanacak. Biz de iki takıma başarılar diliyoruz. Umarız sakatlık olmadan geçen bir turnuvayı geride bırakırız. Tek set usulünden oynanacak bir karşılaşmada bakalım kim kazanacak. İki takımda da önemli hamleler ve önemli servis, defans, hücumcular var.
Evet.
Milli Reasürans başlıyor. Serviste ise Gülce var.
Gülce Kubilay ikilisi başlıyor. Diğer taraftaysa
Evet, Süper Kupa maçına hemen başlıyoruz.
Hüseyin ve
Serviste Milli Reasürans adına Gülce.
işaret geldi. Gülce kullandı servisi. Şimdi Hüseyin ikinci topa hücum etmek isterken hata geliyor ve Milli Reasürans sayısı oluyor.
İlk sayıyı alıyor Milli Reasürans. Tek set üzerinden oynanacak olan Süper Kupa maçı, işte görmüş olduğunuz o 6 kupanın arasındaki büyük dev kupanın sahibi olacak.
Kullanıldı Gülce'nin servisi out.
Bu seti kazanan takım, skor 1-1.
1-1. Özlem servise geçiyor. Anadolu Sigorta'da Özlem Şenkul serviste.
Özlem.
Özlem servisi filede.
Skor 2-1.
Özlem. Hüseyin yetişti. Müthiş çevirdiler bu topu ama Özlem'in manşeti out.
ama dışarıda.
Top oradan dışarı çıkıyor. Skor 3-1.
Orada ama Hüseyin çok iyi yetişti.
Kübe kullanacak servisi.
Devamlı takım arkadaşı getiremedi. Kubilay kullandı servisi. Hüseyin karşıladı. Özlem, Kubilay, Gülce. Kubilay'ın smacı out.
Az farkla dışarı çıkıyor. Kubil'in bu smacı, skor 2-3.
3-2.
Serviste Hüseyin.
Tabii kadınlarla erkekleri aynı kortta bir arada görmek de güzel.
Evet, sesimizi duyan herkesi bu kortun etrafına
Evet, çok
Orada güçlerin
bekliyoruz.
çok keyifli.
birleşmesi gibi değil mi?
Evet, tam olarak dediğin gibi sevgili Elif.
Süper Kupa'dan keyif alma zamanı.
Gülce manşette hata geliyor ve 3-3.
Etkili servis Hüseyin'den, skor 3-3.
İşaret geldi. Hüseyin kullandığı paralele ve ace. 4-3 saha değişimi.
Güzel bir servis.
Sağ değişimi. Servis için.
Tabii Elif, az önce güçlerin birleşmesinden bahsettin. Kadınlarla erkekleri bir arada rakip olarak görmek. Tabii bu rekabeti aslında görebileceğimiz tek sporda voleybol değil mi? Yani basketbol ve futbolda çok mümkün olmayan
Kesinlikle. Katılıyorum.
bir durum.
Ace geliyor.
Ama
Hüseyin ace'lerine devam ediyor.
Bir yakına bir uzağa. Hüseyin'den skor 5-3.
voleybol buna olanak tanıyor.
Kesinlikle böyle turnuvaları Fenerbahçe de düzenlemişti yer yer önemli günlerde.
Bir ace daha geliyor.
Ve Hüseyin'den bir ace daha 6-3.
Hüseyin skoru 6-3'e getirdi.
İşaret geldi. Hüseyin yeniden kullandı servisi Gülce. Kubilay ikinci topu oynadı. Hüseyin manşetiyle gönderdi Gülce. Kubilay yetişemedi bu topa ve 7-3.
7-3 oluyor skor.
Anadolu Sigorta'da Hüseyin kaldığı yerden devam ediyor.
Hüseyin'in servis serisi devam ediyor.
Evet. Hızını alamadı.
Evet. Hüseyin. Yine bir ace.
Bir de Kubilay'a parmakla al diye de taktik veriyor.
8-3 oldu skor. Servislerde hiç affı yok Hüseyin'in.
Hüseyin kullandı servisi. Out.
Az farkla bu top dışarıda.
Nihayet.
4
<laughs>
<laughs> 8-4.
Serviste Gülce.
Gülce serviste. Kullandı servisi o. Özlem. Hüseyin'in pasında Özlem smacı. Out. 8-5. Çok güzel bir görüntü İstanbul'dan, Maltepe sahilinden. Sahaya döndük. Bir ace geldi Gülce'den.
Gülce'den ace geliyor.
8-6. Saha değişimi.
Sağ değişimi. Side switch. Evet. Her iki tarafında çok etkili kozları var. Milli Reasürans'ta Kübi beni değil Gülce'yi işaret ediyor parmağıyla. Milli Reasürans'ın korttaki kozu Gülce.
Gülce. Kullandı servis filede.
Fileye gönderdi.
Anadolu Sigorta'nın korttaki kozu Hüseyin yok mu?
9-6.
Koz yok. Ben değilim diyor Hüseyin.
İşaret geldi Özlem. Kullandı servisi. Gülce, Kubilay, Hüseyin. Pas bekliyor şu anda Özlem'den hücum için. Burada bir plase ve sayı geldi 10'a 6.
Parayla güzel plase Hüseyin 10'a 6'ya getirdi skoru.
İşaret geldi. Kullanıldı servis. Kubilay. Gülce. Kubilay. Özlem. Bu top çıkmıyor.
QB'den etkili atak 7-10 oldu skor.
10'a 7 oluyor skor. Kubilay serviste.
Evet, şimdi Kubilay'dan etkili bir servis bekliyoruz.
Hüseyin. Özlem'in smacı out. Fark 2.
Yani Özlem tabii bu hücumlarda hep dışarı gönderiyor topu.
Evet, Özlem'in bu plasesi aldı çıktı. 8-10 oldu skor. Serviste
Özlem. Hüseyin plase ve sayı geldi.
iki oyuncu da ön kısma yaklaşınca arkadaki alanı kullanıyor Hüseyin.
11-8. Tabii Özlem tam avucunun ucuyla vurduğu için, yani bileği kapatıp vurmadığı için hala bu topun out'a gitme olasılığı daha yüksek.
Skor 11-8.
Evet.
Hüseyin. Gülce. Kubilay. Bu top içeride. Orada Hüseyin büyük bir çaba sarf etti ama olmadı.
Evet, skor 9-11.
Şu ana kadar keyifli bir Süper Kupa mücadelesi izliyoruz sevgili Elif.
Hala yazlık lastikleri
Özlem plaseyi gördü ama orada Kubilay çizgi üstünden sayıyı aldı.
Çizgi temas var.
Fark da 1'e düştü.
10-11 oldu skor.
Oyuncu değişikliği mi var diye baktım.
Evet, teknik moladayız.
Teknik moladayız.
Technical timeout.
Teknik molanın ardından devam edeceğiz ama şöyle bir istersen süper finali özetle.
Süper Kupa'ya yakışır mücadele oluyor. Milli Reasürans
Yani Hüseyin'in tabii etkili bir performansı vardı.
Anadolu Sigorta 11. Takımlar şu anda mücadelenin kritiğini yapıyor yan tarafta.
Kubilay son anlarda biraz daha cevap verdi Hüseyin'e.
Her ne kadar yok Bizim dostumuz, severiz deseler de kortun içinde bayağı bildiğim mücadele dönüyor.
Tabii Gülce'den daha etkili servisler bekliyordum ben açıkçası. Çünkü Milli Reasürans'ın kadınlar kategorisinde oynadığı mücadelelerde çok etkili servisler kullanmıştı.
Kıran kırana evet. Sert switch saha değişimi. Evet bakalım Süper Kupa'nın sahibi kim olacak?
Bakalım durum 11-10.
Milli Reasürans mı? Anadolu Sigorta mı?
Ve Gülce serviste.
Tabii Anadolu Sigorta için daha yakın olduğunu Süper Kupa'ya söylemek çok doğru olacaktır.
İki kupayla dönecek. Şüphem yok diyor, takıma güveniyorum diyor kaptan.
Özlem. Hüseyin. Gülce. Yeniden Hüseyin boşluğu gördü ve sayıyı aldı.
Müthiş bir plase paralele 12-10'a getiriyor Hüseyin skoru. Kortun tam köşesine gönderdi Hüseyin.
Servis geldi. Özlem kullandı servisi. Kubilay. Özlem karşıladı. Hüseyin'e müthiş asist Mehmet.
Tam Hüseyin'in istediği paslar.
13-10.
Özlem de herhalde bunu bilerek attı. Skor 13-10.
Özlem. Kullandı servisi. Gülce. Kubilay'ın pası. Gülce'nin plasesi Hüseyin defansa çıkardı. Bıraktı arka alana Kubilay. Gülce. Hüseyin. Özlem'den pas bekliyor şu an. Geldi o pas. Hüseyin yine sayıyı alıyor.
Güzel bir paralel plase.
Evet.
Tam ışıkları açalım diyecektim.
Hüseyin'in zaten
Işıklar açıldı.
tam kapalı olmadan bu şekilde pas geldiğinde ya plase ya smaçla bitiriyor zaten.
Skor 14-10.
Özlem. Kubilay. Plase geldi müthiş Gülce'den ama Hüseyin de aynı şekilde güzel çıkardı. O ardından smacındaysa out.
Az farklı bu top dışarıda.
Top dışarıda.
Çok az farklı.
Evet, oyuncu değişikliği var. Milli Reasürans'ta.
Gülce ve büyük ihtimalle Kubilay kenara geldi. Mustafa ile
Evet.
Gamze.
Gamze oyun alanında.
18 numara Milli Reasürans'ın 18 numarasıyla Anadolu Sigorta'nın 1 numarası arasında değişik bakışmalar görüyoruz.
Hüseyin. Özlem. Hüseyin bıraktı.
Korttaki mücadele eve taşınabilir.
Mustafa karşıladı. Hüseyin, Mustafa karşılıklı paslaşmalar gibi oldu ama 15-11'de Hüseyin aldı sayıyı.
Evet. 15-11 oldu. Hüseyin kortta kazanabilirsin ama evde kazanamayacağının garantisini veriyorum. Bir bakışlardan.
Hüseyin kullandı servisi o. Out.
Korku insanı neler yaptırıyor aman Allah'ım. Skor 12-15.
Gamze. Tabii şu anda karşılıklı.
Manşeti alamadı Hüseyin.
Kıyamam sana ben derken şarkı Gamze kıydı.
Şu dipnotu düşmemiz gerekecek. Gamze Genç ile Hüseyin Genç eş.
Skor 13-15.
Ve rakipler şu an.
Öyle mi?
Öyleler. <laughs>
Çok güzel bir tesadüf
Bütün dikişlerini
Dipnot değil mi?
gerçekten.
aldırtacak sana Hüseyin. Bekle sen. Gelecek servisler sana, dur.
Ve şimdi Gamze Genç kullanacak servisi.
Şimdiye kadar yaptığın her şeyin acısını çıkaracak senden.
Kullandı o servisi. Hüseyin karşıladı. Bence ikisi için de çok güzel bir anıydı. Hüseyin'in plasesinde
Evet, çok güzel.
Tam çizginin üstüne harika bir plase.
sayı geldi.
Yani Süper Kupa mücadelesinde karşılaşmaları da çok güzel gerçekten.
16-13.
Kesinlikle. Servis hatası sonrasında 16-14.
Evet, 14-16 skor. Sayılar birbirine çok yakın. Serviste Mustafa.
İşaret geldi Mustafa. Kullandı servisi, karşıladı Özlem. Gamze. Mustafa. Gamze'nin plasesi müthiş sayıyı alıyor.
Çok güzel, evet, çok etkili.
Müthiş bir plase. Evet, Milli Reasürans oyuna Gamze'yi alarak Hüseyin'in dikkatini dağıtmaya
16-15 fark 1.
Sevgili Elif, sen de mutlaka fark etmişsindir.
çalıştı.
Gamze oyuna girdikten sonra Hüseyin'in oyununda biraz düşme.
Serviste Mustafa. İşe yaradı mı?
Evet.
Yaramış gibi görünüyor.
<laughs> Oldu. Hüseyin. Bir de sayı geldi.
16-16.
16-16 oldu skor.
Yani bu hızla Milli Reasürans maçı kazanacak gibi duruyor Süper Kupayı.
Mustafa. Servis içeride ace ve öne geçti Milli Reasürans.
Mustafa'dan. Hüseyin bu kadar belli etme.
Gamze Kozu çok etkili oldu.
Serviste Mustafa.
Evet. Bu kez servis kaçtı? 17-17.
17-17 skor. Son 4 sayı.
Hüseyin. Mustafa. Boşluğu gördü ama Hüseyin ayağıyla karşıladı. Out. 18-17.
Ve side switch sağ değişimi.
Sağ değişimin ardından Gamze servisi kullanacak.
Sadece 3 sayıya ihtiyacı var Süper Kupayı almak için Milli Reasürans'ın. Anadolu Sigorta'nın ise 4 sayıya ihtiyacı var.
Kullanıldı servis Özlem. Hüseyin yetişti. Gönderdi rakip yer alana. Out.
Top dışarıda.
Out kararı geldi.
19-17.
19-17.
Serviste Gamze.
Yeniden izledik out'u. Gamze kullandı servisi. Hüseyin karşıladı. Özlem'in pasında Hüseyin'den bir plase. Mustafa. Hüseyin. Özlem. Hüseyin'den plase ve sayı geldi. Boşluğu çok iyi gördü.
Hüseyin
19-18.
18-19'a geldi skor.
Özlem. Hüseyin. Özlem. Plase geldi.
19-19.
Eşlerin savaşı oldu resmen. Beraberlik var 19-19.
Evet, Hüseyin risk aldı biraz.
Özlem.
Ama bu riski oyunda almıyor tabii.
Mustafa. Özlem'in topu geçmedi ve Anadolu Spor için maç sayısı fırsatı tek sette oynanacağını bir kez daha ifade edelim.
Süper Kupa için gelecek bu servis. Evet, hep birlikte maç, maç,
Evet.
Özlem.
Şampiyonluk sayısında
maç, maç.
Anadolu Sigorta.
Gamze. Bırakamadı plaseyi ve Anadolu Sigorta Süper Kupa'nın da sahibi oldu.
Süper Kupa'nın sahibi Anadolu Sigorta oluyor.
Sevgili izleyenler, Zülfü dediğin oldu, Anadolu Sigorta maçı aldı.
İki kupayla geri dönüyorlar. Tebrik ediyoruz onları.
Ha, tabii hak ettiler. Öncelikle bunu söylemek lazım. Milli Reasürans'ta özellikle oyuncu değişiklikleri sonrası oyuna ortak oldu. Tabii eşitliği de yakaladılar aslında ama son bölümde tecrübesiyle kupayı kazanmayı bildi Anadolu Sigorta. Biraz da aslında Milli Reasürans'ın ortak olması da seyir keyfi açısından da bizler açısından da güzel oldu.
Evet değerli misafirlerimiz, değerli sigorta sektörü çalışanları, duygu yoğunluğu yüksek bir maç oldu.
Tebrik ediyoruz Anadolu Sigorta'yı, Milli Reasürans'ı da tebrik ediyoruz.
Bu şu anda bizlerle birlikte bu güzel
Keyifli güzel bir mücadele oldu.
Ağzına sağlık.
organizasyona katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, bizler yayınımızı bu maçla birlikte noktaladık.
Birazdan ödül törenine başlayacağız.
Birazdan ödül töreni olacak.
Ödül töreninde de bizleri yalnız bırakmayın.
Tüm maçların anlatımında ben Elif Ünal, Zülfü Berke ve Hakan Ateş sizlerleydik.
Hep birlikte bu güzel organizasyonun en keyifli anı ödül töreninde de sizleri aramızda görmek istiyoruz.
Röportajlarda Pelin Koç vardı. Rejide Rümeysa Atlas ve Naz Şahingül vardı. Kamerada Yalçın Kılıç, Deniz Sarıgil, Berkay Eren Bulut, İbrahim Gönültaş ve Eren Doğan ve organizasyonun her noktasında ise Bülent Atlas vardı.
Sporcuların en mutlu oldukları anda, kupayı kaldırdıkları ve kürsüde oldukları anda onlarla birlikte olalım ve duygularını paylaşalım.
Tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum. Ve fotoğraf çekimleri eşliğinde sizleri baş başa bırakıyoruz. Birazdan ödül töreninde Pelin Koç sizlerle birlikte olacak. Herkese mutlu akşamlar. Hoşça kalın.
Evet.